Beni kızdırma Demir. Ağlamak yok öyle devamlı. Erkek adam o kadar ağlamaz. Tamam bebeksin, biraz ağlayabilirsin ama devamlı da ağlama, tamam mı oğlum? <laughs> Babasının gülü.
Gözlere bak.
İlk göz ağrım benim. Bu şehzade. Şehzade Ata. Öteki prens. Değil mi? Demir prens.
Ata bayağı kilo almış arkadaşlar.
<laughs> Maşallah benim oğluma maşallah.
Onu net bir şekilde üstünü soyuttuğumda daha iyi anlayacaksınız. Maşallah annem ona iyi bakıyor. Ay pardon. Ay pardon. Ateşim. Annem altına bez koymamış arkadaşlar.
Poposu kızardığı için.
Şöyle rahat rahat yatsın diye. Bir açtım ne gördüm. Allah Allah. Allah Allah. Kapat anneciğim dedim de. O mu yiyeceğim seni? O mu yiyeceğim ben oğlumu?
Paparaziler yakaladı.
Baksanıza bu yanakları şişko şişko olmuş. Heh.
Anneannesi kendine benzetecek çocuğu, kiloyu aldırıyor.
Ken. <laughs> Annen dobik dobik oldu ya. Yiyeceğim ben bunu.
Alsın biraz kilo alsın ya Demir.
Maşallah maşallah toparlandı yavrumuz.
Yok yok iyi şimdi.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir gündeyiz. Bugün kadın doğum doktorumuza gidiyoruz. Kontrolüm var. Bugün biraz daha iyiyim ama ilaç almadığımda çok kötüyüm. İlaç almadığımda yine ağrılarım devam ediyor. 5. günündeyiz. Muhtemelen bir 5-6 gün daha sürecek diye düşünüyorum. Onun dışında korse almıştım ben. Doğumdan sonra hemen takın diyorlar ama doktorum önermedi. Gittiğimde hani ben kontrol edeceğim, herhangi bir sıkıntı yoksa ondan sonra takabilirsin dedi. Demir'i hazırladık şimdi. Önce sağlık ocağına gideceğiz. Demir'in topuk kanı alınacak. Ben çok üzgünüm. İğne yapılacak. Tarık hiç dayanamaz dedim. Ben hiç dayanamıyorum. Öyle şimdi çıkıyoruz evden. İlk sağlık ocağı girişi Demir'in. Geldik. Evet, biz sağlık ocağına geldik arkadaşlar. Demirtaşımızı getirdik. Kilosu boyu gayet yerinde. Bugün tekrardan bir kilosuna bakıldı. Ve emdi şu anda. Topuk kanı alınacak Tombik'inde. Demir gazını da çıkardı. Maşallah.
Devam ediyorsun değil mi pansumanına?
Evet.
Tamam.
Hem öyle ben pansuman yapmıyorum. Sadece bir kere yaptım.
Şöyle kenarlarına şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
Birazcık çok mu ağlıyor sanki? Neyse takip eder çocuk hekim de. Hani şu birazcık içine toparlanmazsa takip edelim, olur mu?
Tamam.
Hafif dışında gözü. Heh.
Hı hı.
Onun dışında her şey yolunda değil mi? Ayakları, parmakları.
Hep ağlıyorsun, hep ağlıyorsun.
Tamam, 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 tamam.
Ay.
Geçti bebeğim, geçti. Geçti babacığım, tamam. Tamam bebeğim. Hayır bak emiyor, yok, aç o. Şeyi emmeye çalışıyor. Müslüm bezini.
O şey içgüdüsel yapıyor onu.
Çek bakalım babası. Silelim bunu. Bunu yarım saat sonra alıyoruz, olur mu?
Hı hı.
Tamam.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Bitti değil mi? Şimdi bir şey kalmadı.
Hı hı. Evet, bitti.
Aferin sana minik parmak.
Maşallah ya. Vallahi bir aylık çocuk gibi şey gibi doğmuş.
Hı hı.
Çok güzel.
Kendine
Gayet
Açayım mı?
geldi.
Açayım mı şeyi?
adı gibi güzel.
Aç.
Açalım değil mi?
Açabilirsiniz artık. Tabii tabii serbest. Çıkabilir artık kundaktan.
Hadi bakalım. Gidelim mi Demir?
Tamam. Ne şov yaptın öyle? Niye şov yaptın sen öyle? <laughs> Açayım mısın sen ya? Hı? Hadi.
Evet, biz doktorumuza geldik. Gidiyoruz içeri doğru şimdi. Evet, ben doktorumun yanına geldim arkadaşlar. Doğumdan çıktım. Allah razı olsun hocamdan.
Çok iyi bir ailesiniz, harikasınız. İyi ki sizi tanımışım. Harika bir ailesiniz gerçekten.
Çok teşekkür ediyorum. Vallahi o kadar seviyoruz ki onu.
Allah mutlu etsin sizi.
<laughs> Anne şefkatiyle yaklaştı doğum süreci boyunca.
Allah mutlu etsin. Her zaman bekliyorum. Her zaman, her zaman her şeyin en iyisi oldu. Güzel yaptınız her şeyi.
Evet, süreçte de yani onu da anlatmak istiyorum birazcık.
Sen de öyle.
Bizim gibi özel gereksinimli çocuğu olanlar genellikle birazcık korkuyorlar. İkinci çocuk için korkuyu geçtim, o süreci yaşarken çok korkuyorlar. O süreçte hani doktorun hastasını rahatlatması çok önemli. Hani biz her şeyi, bütün önlemleri aldık ama yani doktorum beni gerçekten çok güzel rahatlattı.
Ne? Hep pozitiftiniz. Teşekkür ediyoruz hocam her
Evet, güle
Ben teşekkür ederim.
şey için.
oynaya geçti yani bu süreç. Hiç aman hasta çocuğum var sürekli aynı şeyleri yaşayacağım korkusuyla geçmedi. Ya başlarda biraz öyleydi ama hocam sağ olsun bütün gaz sancılarımı aldı. <laughs>
<laughs> Sizi seviyorum.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Bay bay.
Teşekkür ederiz her şey için.
Rica ediyorum. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz kadın doğum doktorumuzdan çıktık. Her şey yolunda. Dikişim bu arada yapışkanlı dikişlerdenmiş. İzi falan kalmayacakmış. Onun için bir krem verdi şimdi bana. Güzel de bir sohbet ettik. Hemen çıktık yanından. Demir uyudu. Atoş annemin yanında. Çok karnımız acıktı. Saat de 12-1'e geliyor. Kahvaltı yapamadan çıktık alelacele. Çünkü çok fazla işlerimiz vardı. Bugün Demir'in nüfus kağıdı için babası başvuru yaptı. Ardından işte sağlık ocağına gittik. Aşıları, topuk kanı alındı. Ardından da kadın doğum doktoruna geldik. Bütün böyle acil işlerimizi hallettik. Şimdi ben Demir'e ebebekten zıbın falan almak istiyorum. Ben bu kadar tahmin etmiyordum kirleneceğini. Her şey çok büyüktü. Onu muhtemelen Demir'i bırakıp daha sonra alırız diye düşünüyorum. Ben emzirdikten sonra, çünkü evin karşısı ebebek. Böyle emziririm, ardından uyuturum. Tarık'la birlikte çıkar, 2 dakika alıp geliriz.
Öyle arkadaşlar, şu aralar çok heyecanlıyız gerçekten. Çok heyecanlı anlar yaşıyoruz. Ve ben bunları burada anlatamıyorum size, biliyor musunuz? Yani içimden geçenleri, duygularımı, Tarık da aynı şekilde, ben de aynı şekilde. Birbirimize bile ne yaşadığımızı anlatamıyoruz çünkü çok mucizevi bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte yanımızda olan her birinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biraz önce de Instagram mesajdan şöyle göz ucuyla baktım ki okuyamıyorum bile. Gerçekten yani dakika, saniye başına mesaj geliyor, yorum geliyor. Allah her birinizden razı olsun. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. Bilmiyorum, Tarık'la birlikte bir konuşalım. Oradan da eve geçeceğiz Ataş'ımızın yanına. Evet, biz alışverişten geldik arkadaşlar. Şöyle emzirme sütyeni aldım Demir için. Demir'e kullanmak için yani. Şöyle çoraplarımız çok küçük geliyordu. Çorap aldım. Hepsini ayağından çıkartıyor. Ve zıbınımız çok azmış. Onu fark ettik Tarık'la. Annem de öyle söyledi. Zıbını hiç yok dedi. Çivile gittik şöyle. Güzel zıbınlardan aldık. Bunlar bizi bayağı bir götürür zaten. Şöyle mavi renginde aldım. Bunları da Ebebek'ten aldım. Ebebek'in klasik yeni doğan zıbınları zaten biliyorsunuz. Bir de benim kız arkadaşım da doğum yapacak. Hani yeni doğan çok fazla kullanılmıyor biliyorum ama ne olur ne olmaz diye şu anda çamaşıra yetişemiyoruz. Sadece zıbın giydirip artık evin içinde giydireceğiz. Yaz ayı zaten. Şöyle bakın, renk renk aldım. Bunları dediğim gibi kız arkadaşıma vereceğim sonrasında. Ve şöyle siyah bir zıbın. Çok güzel ya. Özellikle şu siyah zıbınları. Bunlar unisex zaten. Renkli renkli bir şeyler almadım. Böyle sevmiyorum çok renkli şeyleri. Düz renkleri daha çok seviyorum. Dışarıda giymelik şu an hiçbir şey yoktu Demir'in. Bu yeni doğan aylarını hiç almamıştık. Bir de şöyle bir tulum aldım arkadaşlar. Böyle tulumumuz da yoktu yazlık. Biraz daha hani dışarı çıkacağı zamanlar gelsin. Bunu dışarıda giydiririz. Bir de şöyle çok tatlış bir tulum aldım. Bu da inanılmaz güzel duruyor. Bunun içine böyle bir tişört giydir, çıkart çocuğu. Bu da Atama. Şöyle onun biliyorsunuz kıyafeti var şu anlık. Kışlık kıyafeti yok, onu kış döneminde alacağımız için. Böyle diğerini almışken de birini alıp birini almayınca insanın böyle bir morali bozuluyor. O yüzden şu cebi gördüm zaten. Hani buraya pegini koyarım. Şöyle alttan keserim, pegini koyarım. Güzel güzel temiz temiz giyer oldum. Böyle bunları aldım. Bütün ihtiyacım bitti. Yeni doğan ihtiyacım. Zaten demiştim size. Ben bunları alırım. Ya şu anki alacaklarımı alırım. Eksik kalırsa ekleriz demiştim. Ekledik, şu anlık bir eksimiz kalmadı. Emzirme sütlerim eksikti, onu da ekledik. Benim de başka bir ihtiyacım kalmadı şu anlık.
Zendim ama kötü.
İki anne de burada. Ne yapıyorsunuz?
Kapuska. <laughs> Bak süt deposu.
Süt yapsın diye annem kapuska yapıyor, kıymalı.
Süt deposu lahana.
Aynen, akşam yemeğimiz bu. Ben de onu bekliyorum. Bir şey yemedim. Ara ara atıştırmalıklar atıştırıyorum. Süt yapan şeylerin dışında başka zararlı şeyler yemiyorum arkadaşlar.
Bak şimdi bunu sen ye. Böyle elbiselerinden çıkacak.
Hadi bakalım.
Vallahi. Ben denedim çünkü biliyorum.
Burada öyle mi? Ben de deneyeyim bakalım. Daha önce denemiştik gerçi Atada da o emmediği için belki anlaması birazcık zor oluyor.
Ben de. Yo, Atada ben hiç lahana yapmadım ki sana.
Şimdi Demir kaç kere yaptın, hastaneye getirdin anne?
Lahana.
Tabii.
Ata da yaptım.
Emin misin? Öyle mi?
Kapuska yaptın kaç kere.
Ha.
Unuttu. Hatta o çorbadan da yaptın, hastaneye getirdin.
Çorbadan yapmışım.
Sütüm gelsin diye ama gelmedi. Yapacak bir şey yok Atada.
Gelmedi değil, çocuk emmedi ki kızı.
İşte olmadı yani, nasip olmadı.
Evet.
Bir de köy ürünlerim gelmiş, onları da göstereyim size.
Emmedi.
Çok sevdiğim bir sayfadan gelmiş. Bize böyle hediyeler göndermişler. Yaprağı çok güzel arkadaşlar. Anne bak yaprağına.
Tokat yaprağı mı acaba? Nereden geldi?
Çok güzel, bilmiyorum. Bir içini aç bak.
Ceylan şunu anlamadık ha annem de. Bir onu bir sor.
Onu soracağım şimdi şu bayana.
O zannedersem kozalak şurubu.
Kozalak mı?
Akciğerler için çok iyi. Onu biliyorum.
Öyle mi?
Ben bir tadına baktım, kozalak şurubu gibi geldi.
Öyle mi? Yaprak da böyle arkadaşlar. İp incecik.
Yapraklar çok güzelmiş.
Ben sayfayı etiketleyeyim. Çok tatlı bir hanımefendi. Kendi ürünleri, kendi yapıyor hepsini arkadaşlar.
Yaprağa bayıldım.
Bakın incecik.
İncecik.
Sapsarı bak.
Çok güzel.
Değil mi güzel anne?
Çok güzel.
Zeytini de çok güzel arkadaşlar. Bunun da tadına baktım. Biber salçası zaten harika. Rengi falan da çok güzel.
Domates salçası anneciğim.
Domates mi biber mi?
Domates. Baktım tadına.
Öyle mi? Tamam, zeytin göndermiş. Balı da kendileri yapıyorlar. Bakın organik, bunu Ataya verebiliriz şu anda. Ben de yiyebilirim. Çok güzel hepsi. Teşekkür ediyorum. Sen turşuları yap, kendin ye. Tamam mı anne?
Ama sen yiyeceksin diye getirdim. Annem taze turşu yaptım.
Yok, o şey gaz yapar.
Ne bilsin kadın senin doğuracağını.
Senin doğuracağını bilmiyorduk. O yüzden yaptım.
<laughs> Evet, abim geldi. İşte. Acaba dayıya mı çekti, halaya mı çekti, anneye mi çekti? <laughs> Artık görünce siz de yorum yaparsınız. Demir. Evet, günaydın arkadaşlar. Bir ikinci gündeyiz şu anda. Bu aralar bu şekilde besleniyorum. Şu humana içiyorum, süt artırsın diye rezene içiyorum. Onun dışında lahana da çok süt yapıyor. Yani bana iyi geliyor. Lahana da içiyorum. Şimdi kahvaltıdan önce sıcak sıcak bir humana içmek istedim. Kendimi kötü hissediyorum. Sebebi de şu. Dün gece kendimizi acilde bulduk. Çok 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 kötüydüm. Dün bir anda üşüme, titreme geldi. Acayip şekilde hem ter atıyorum, bir yandan da terliyorum. Bebek de sürekli emmek istediği için işte bebeği de bırakamadık o an. İşte bazı emzirme yöntemleri var. İşte annemin de yapabileceği sondayla falan yaptığımız. Onları daha sonra size anlatırım. Bilmeyenler için anlatırım. Birçok kişi de zaten biliyordur. Neyse, annem bir şekilde iki çocuk da <laughs> ona bırakıp gitmek zorunda kaldık.
Hemen evimizin yakınındaki bir hastaneye gittik. Maalesef ki enfeksiyon kapmışım. Ufak bir enfeksiyon. Boğazım ağrıyor. Muhtemelen üşüttüm diye düşünüyorum klimadan dolayı. Çünkü ben klimaya alışkın değilim. Klima beni çok tıkıyor. Hem klimanın da altında yatıyorum. Klimanın o şey ayarı var ya, her tarafa üfleyen ayarı. Dün gece o açıktı. Dünden önceki gece o açıktı. Muhtemelen ondan dolayı da anlamadım. Bir anda üşüttüm. Sürekli klimasız bir ortamda da yattığım için bu inanılmaz vücudumu etkiledi. Çok kötü oldum. Allah'a şükür bugün daha daha iyiyim. Şöyle Suprax diye bir ilaç verdi doktorum. Bunu gece iç dedi. Ardından da parol verdi. Şu süte %1 kadarı geçiyormuş. Hani bebekte hastalandığı zaman bu ağrı kesiciyi veriyorlarmış, antibiyotiği veriyorlarmış. Emzirebilirsin dedi doktorum ama yine de maskeni tak dedi. Şu anda biraz daha iyi hissettiğim için kendimi. Ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Hı?
Tarık'la birlikte gittik. Çok şükür bugün daha iyiyim değil mi düne göre?
Yani ateşin falan yok gibi.
Vücut ısım birazcık yüksek ama daha iyiyim.
Çok biraz.
Sadece boğazım ağrıyor. İlaçlarımı falan içtikten sonra da kendimi iyi hissettim. Bir de gece Tarık beni çorba içmeye götürdü. Geldik, bebekle ilgilendim ama dün uyuyabildim çok şükür. 4-5 saat kadar uyudum. Daha da fazla belki uyumuş olabilirim, bilmiyorum. O da bebek rahat ettirdiği için. Hep bebeği emzirdik, uyuttuk, emzirdik, uyuttuk. O şekilde rahat ettirdi bana. Şimdi de kahvaltı hazırlıyoruz. Düzenli bir şekilde kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği benim artık düzene bindirmem gerekiyor. Çünkü emziren bir anneyim. O düzeni de oluşturamadığım için şu anda birazcık hani süt şu anda sağdığım zaman bir 30-40 cc kadar geliyor. Sürekli emzirmeye çalışıyorum. Tabii biraz uykusuzluk, dinlenmemenin de etkisi var. Bugün daha iyi hissettiğim için kendimi artık kahvaltı düzenimi falan oluşturacağım. Beslenme düzenimi oluşturacağım. Yediğime içtiğime dikkat edeceğim. İçeri gideyim, çayımı içeyim, ardından süt sağacağım. Sonra bebiş uyanır muhtemelen. Ya burada benim minik ayıcığım yatıyor ya. Annesinin bir tanesi. Çok tatlı benim oğlum. O burada yatıyor. Keyfi yerinde ama birazdan uyanacak gibi arkadaşlar. Burada da tosunum yatıyor. Kurban olsun annesi. Oğluşum. Dün gece o da birazcık kötüydü. O yüzden Calpol falan verdik ona da. Bugün de buhar tedavisi yapacağım. Öksürtme cihazına bağlayacağım. Öğretmeni zaten gelecek cuma cumartesi günü. Şöyle güzelce fizik tedavilerine başlasın, rahatlasın. Onun da etkisi olabilir. Çok tıkanıyor çünkü. Değil mi bir tanem? Mis gibi kokuyor. Şu ellerine kurban olsun annesi. Değil mi oğluşum? Abi prens bu, abi prens.
Hı. Çok güzel bakıyorsun anneciğim. Güzel çocuğum benim, güzel çocuğum benim. Ya ne oldu ya? Annem. Anne. Tamam hadi gel. Gel hadi gel.
Batırdın.
Hı? Durmuyorlar.
Oturamıyor yakaladım.
Nere rahat bulursa burayı seçiyor.
Ata.
Şimşir, şimşir kaşık.
Ata. Günaydın abilerim ablalarım de. Bu çocuk beni uyutmuyor de.
Bugün ata durdu mu durmadı.
Sabah yanıma gelmiş beni uyutmadı arkadaşlarım de. Mutfakta hummalı bir çalışma var. Tarık çılbır yapıyor. Bu ne? Sosisli bir şeyler yapıyor. Ama ben onu yemeyeceğim tabii.
Ben onu kendime yaptım zaten. Yani bize yaptım, sana yapmadım. Biz garaj süreriz.
Çılbır benim. Çay koyduk. Yumurtayı ne yapacaksın aşkım?
Çılbır yapıyorum işte.
Ha, onu da ayrı ayrı kaynatacağım. Hadi bakalım. Kahvaltımız da hazırlanıyor. Demir bir yandan ağlıyor. Evet. Bu miniğin keyfi yerinde. Karnı doydu çünkü. Evin canavarı resmen. <laughs> Allah ellere bak. Burada büyük abimiz var. Bugün ata fizik tedaviye başladı artık arkadaşlar yavaş yavaş. Çünkü çok da bekleyelim istemedim ben. Yarın da RAM raporunu halletmeye gideceğiz Tarık'la, bir sürü işimiz olacak. Değil mi kuşum? Değil mi anne? Değil mi bebeğim? Oy kıyamaz annesi ona. Bakar mısınız ne kadar şık giyindi benim oğlum. Çok tatlısın anneciğim. Banyosunu da yaptı dün. Tertemiz. Dersini de yaptı. Rahat, keyfi yerinde. Çok mutlu. Ama ben onu kucağıma alamadığım için mutsuzum. Çünkü alışmışım atamın böyle yanına yatıp kucağıma almaya. Şu an onu kucağıma alamadığım için çok üzülüyorum. Ama olsun, şu dikişlerim biraz daha hafiflesin. Alacağım onu kucağıma. Ben ne olur ne olmaz diye evin içinde bu şekildeyim. Enfeksiyon devam ediyor hala. Bir 5 günlük tedavim var. Doktor bebeği emzirirken özellikle maske tak dedi. Ama Bu da beni çok bunaltıyor tabii ki. Çocukların yanından ayrıldığım zaman çıkartıyorum. Birazdan bir duşa gireceğim, rahatlayacağım. Gerçekten lohusalığı dibine kadar yaşıyorum şu anda. Ama psikolojik olarak çok çok farklı. Yani normal bir lohusanın yaşadığı psikoloji değil. İkinci bebeği sağlıklı bir şekilde gelişen bir anne olarak çok farklı bir lohusalık. Kapris falan değil. Yani lohusalık deyince böyle depresyon zannediyor insanlar ama benim yaşadığım duygular çok çok farklı duygular. Dediğim gibi biraz daha kendimi iyi hissedince böyle detaylı bir şekilde anlatacağım. Çünkü tam olarak şu anda kendimi ifade edemiyorum. Kendime bile hani bunu ifade etmekte zorluk çekiyorum. Biraz rahatsız olduğum için <laughs> o yüzden üzgünüm. Şimdi iki çocuklu bir anne olarak, ikisine yetişmeye çalışan bir anne olarak tabii böyle bir rahatsızlık geçirmek beni ayrıca yordu. Dikkat etmeye çalışıyorum, kendime iyi bakmaya çalışıyorum ama dengem şaştı şu anda. Her şey birbirine karıştı. Tam adapte olma sürecindeyim. Biliyorsunuz beni hani gücümü sonuna kadar zorlayan bir insanım. Hani canım acıyor olsa bile hani bir şekilde yapılması gereken her şeyi yaparım. Hiçbir şekilde hani aman dur oturayım, aman şu da şurada beklesin gibi bir şeyim, huyum yoktur. Her şeye yetmeye çalışan, elinden geleni yapmaya çalışan bir anne olarak sabırlıyım <laughs> biliyorsunuz. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Beni tanıyanlar, buradan takip edenler. Şu rahatsızlığım da bir geçsin, adapte olma sürecim daha daha farklı bir şekilde ilerleyecek. Onun dışında Atanın mahkemesiyle alakalı bazı gelişmeler var. Mahkemesi oldu, yine uzatmalar oldu vesaire, bayağı bir sıkıntılı bir süreç. Bununla alakalı uzun detaylı bir video gelir zaten Tarık'la birlikte. Yarın o işlerimiz var, onları halledeceğiz. Dua edin bize. Çok iyi bir avukatımız var şu anda. Bizi çok güzel temsil edecek bir hanımefendi. Onunla görüşmeye gideceğiz yarın. Öyle yani bu aralar bayağı bir şey, işte ne yaşadığımızı anlamaya çalışıyoruz bir yanda, işte adapte olmaya çalışıyoruz. Hastalıklar giriyor araya, işte emzirme süreci, lohusalık süreci vesaire. Atlatacağız hep birlikte inşallah. Ben de ara ara da işte annem burada olduğu için tabii videolar yetişiyor. Annem olmasa hiçbir şekilde yetişmez. Allah razı olsun annemden. Özellikle gecesini gündüzüne karıştırıyor. Gerekirse iki bebeğe birden bakıyor. Gece ben hiç uyumuyorum çünkü. Yarım saatte bir Demir'e emziriyorum. O gece uykusunu da alamadığım için annem sabah karşı geliyor yanımdan Demir'i <laughs> alıyor. Hani Allah'tan dün gece mesela Ata uyumuş. Annem de hemen sabah karşı uyanmış Demir'in sesine. Geldi, Demir'i aldı.
Ben o ara bir 2-3 saat uyudum. Öyle kendime gelebildim. Yarın biraz daha kendime gelirim diye düşünüyorum. Yarın tekrardan yeni bir vlog başlar. Bu arada doğum partinin ikinci vlogunu şu yüzden bekletiyorum. Hem orada güzel bir konuşma olacak Tarık'la benim. Ardından da fotoğrafçımızdan gelen videolar olacak. Ben onun için çok heyecanlıyım. O videolar bir gelsin. Videolar geldikten sonra hani ben aman atayım geçsin diye vlog ya da ne bileyim video atmak istemiyorum. Bunlar bize anı kalacak, bebeğimize anı kalacak şeyler. Özene bezene yapıp o videoları sizinle paylaşmak istiyorum. Ve kendimi iyi hissettiğimde bunlar yani çok önemli şeyler. Düşünsene bebeğiniz ileride büyüdüğünde hani çok farklı bir aileye doğdu Demir şey açısından, hani özel bir çocuğun olduğu bir ev, anne baba çok farklı duygular yaşıyor şu anda. İleride bunları izlediği zaman da hani ona ne kadar değer verildiğini, ne kadar sevildiğini bilsin istiyorum. Ne kadar fedakarlıklar, ne kadar zorluklarla ailesi hani bir şeyleri yapmaya çalıştığını görsün istiyorum. Hiçbir şey onun açısından eksik kalmasın, hani üzülmesin istiyorum. Çünkü farkındayım, onun için de zor bir hayat bulacak ama en azından mücadele veren bir ailesi olacak yanında. İlerleyen zamanlarda bunu da bilsin istiyorum. Ama lohusalık sürecinde olduğum için sürekli böyleyim evin içinde. Sürekli bir ağlamaklıyım. Bu süreç biraz daha ilerlesin. Hani <laughs> şu anda ağlıyor içeride. Bana cevap verir gibi şu an içeriden ağlıyor. Öyle arkadaşlar. <laughs> Instagram'dan artık devamı gelir videoların vesaire. Soru cevap yaparız, oradan konuşuruz. Şimdi Demir annesini çağırıyor. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Benden bizden. Kucak dolusu sevgiler. Bay bay.